Yani işte bu işi beceremiyorsundan tutun da mimik oynamadı, bu kız ne anlattığını zannediyor. Bazı arkadaşlarım, hatta hiç ummadığım insanlar daha ikinci sahnemden indiğimde bana kötü yorumlar yaptılar yani.
Buradaki düzenini bırakıp gitmeyi düşündün mü?
İlk 2 sene her gün.
Zorlandığında. İlk 2 sene her gün.
Her gün. Bu yaşıma geldim bunu da yapamam diye bir şey yok bence. Her insan, her yaşta, her istediğini yapabilir. Gerçekten yapabilir.
Kaç kere baştan başlanır'ın bugün ikinci bölümünü şimdi çekmeye başlayacağız. Heyecanlıyım çünkü yeni bir hikaye dinleyeceğim. Yeni bir insanı bir miktar okumaya çalışacağım ve tabii anlamaya çalışacağım. Enerjisi hakikaten çok yüksek, bana iyi gelen bir kadın var yanımda. Hemen tanıştırmak istiyorum, Tuba Döner. Bugün programı beraber yaşayacağız ve bakalım kaç kere baştan başlamış ve bundan sonrası için ne düşünüyor, kimmiş, şimdi nasıl birine dönüşmüş hemen dinleyeceğiz. Tuba, hoş geldin, nasılsın?
Çok iyiyim. Çok teşekkürler Büşra'cığım. Sen nasılsın? Çok memnun oldum bu arada tanıştığıma.
Teşekkür ederim, ben de çok memnun oldum. Şimdi biz bu programa çalışırken tabii kimlerle konuşabilirim, kimin hikayesini dinleyebilirim, isterim falan derken ekip arkadaşım Kemal senden bahsetti ve özellikle tabii biliyorsun yani Türkiye'den geldik ve çok fazla kadın stand-up, hani tabii ki var, çok iyi iş yapan kadınlarımız var stand-up anlamında artık Türkiye'de.
Hı hı.
Ama hani çok fazla hani kadınla eşleştirilmedi, ağırlıklı olarak erkekler yaptığı için Türkiye'de belki.
Yok, hala öyle. Kesinlikle.
Sen daha iyi biliyorsun. Şimdi senden bahsedince benim böyle gözlerim fal taşı gibi açıldı ve sana baktım. Gayet şeysin yani, hardcore giriyorsun ve hoşuma gitti.
<laughs> Evet, biraz öyleyim.
Hemen başlayalım istersen. Sen buraya geleli ne kadar zaman oldu? Neden geldiğinle ilgilenmiyorum. Konuşmuştuk. Önemli olan bu adımı atıp hayatını değiştirmiş olmak.
Hı hı. Tabii 8 sene bitti.
Nasıl geçti bu 8 sene?
2015 Kasım'da geldim. Çalkantılı geçti. Bu 8 senenin ne kadarında mutluydun diye sorsan hepsinde derim ama.
Hı hı.
Çok acayip bir şey o. Yani en böyle sıkıntı yaşadığım, parasız kaldığım, işsiz kaldığım dönemlerde bile bu şehrin garip bir yanı var. Bir şekilde mutlu olmayı başarabildiğin ya da benim için öyle, en azından ben öyle hissediyorum. O yüzden Londra'ya geldiğimden beri başıma gelmeyen kalmadı ama çok da mutlu oldum hep yani. Burada olmak garip bir şekilde bana ekstra umut verdi çünkü. Yani onun da neden olduğunu biliyor muyum? Hayır, hala henüz çözebilmiş değilim. Ama mutluyum.
Şimdi sen buraya geldiğinde kim olarak, yani nasıl bir işin vardı?
Ve burada benim bildiğim şu anda stand-up yapıyorsun. Ama tabii bu senin aslında biraz hobiyi işe çevirme şeyi. Aslında mutlu olduğun için onu yapıyorsun. Fakat zamanında da bambaşka işler yaptın. Ama buraya hangi işi yaparak geldin? Kimsin yani, necisin?
Buraya Ankara Anlaşması'yla geldim.
Hı hı.
Ankara Anlaşması'nı fotoğrafçılık üzerinden yaptım. Ama <laughs> artık vatandaş olduğum için bunu rahat rahat söyleyebilirim sanırım. Her Ankara Anlaşmalı gibi, yani birçok Ankara Anlaşmalı gibi, herkesi derken insanları da çok zan altında bırakmayayım. Bir sürü yasa dışı iş yaptım. Kendi mesleğimle ilgili bir iş bulana kadar. Onların arasında kafelerde işte kahve yapmaktan tutun da pazarlarda işte bir şeyler, takı vesaire satmaya kadar çok fazla iş yaptım. 2-2,5 sene geçirdikten sonra bu değişik meslek gruplarında kendi mesleğimle alakalı fotoğrafçı olarak, bu arada bunları yaparken fotoğrafçılık yaptım. Gece kulüplerinde çalıştım. İşte bazı firmaların, Unilever gibi firmaların fotoğraf çekimlerini de yaptım. Ama onlar bana aylık kazanç, yani kendi hayatımı idame ettirecek bir kazanç getirmiyordu henüz. Belli bir çevre yapıp kendimi bir yerlerde gösterene kadar bu 2-2,5 senemi aldı. O süreç işte biraz zordu. Çünkü çok erken saatlerde kalkıp çok geç vakitlere kadar çalıştığım işlerde de çalıştım. Normal şartlar altında tarzından ya da nereli olduğundan dolayı değil, insaniyetini yeterli bulmadığım için asla bir araya gelip muhabbet etmeyeceğim insanlarla beraber çalışmak zorunda kaldım.
İşte tam bu noktada nasıl hissettin? Yani seninle konuşmuştuk ya. Egon olmadığını düşünüyordum fakat insanlarla bunları konuştuğunda ya da onlar sana bunu böyle yapman lazım, bu şöyle olacak falan dediğinde kendini nasıl hissettin? Duygun nasıl oldu? Buna karşılık verebildin mi? Ya da para kazanman gerektiği için susmak zorunda kaldın ve bu seni nasıl bir yaptı? Zorlukların hayatına nasıl dokunduğunu merak ediyorum.
Bu şey vardır yani, kendimi de çok şey gibi göstermek de istemiyorum. Hani işte ben çok çektim falan, böyle bir şey yok. Hepimiz muhakkak bir şeyler çekmişizdir hayatta. Ama ben kendi dersimi, en önemli dersi şöyle öğrendim. Ben bayağı egoluymuşum. Hiç bilmiyordum. Mesela buraya gelirken derdim ki ben, o her iş olsa yaparım, ne olacak işte, yeter ki para kazanayım, ben orada kendime yeni bir hayat kuracağım, ne gerekirse yaparım dedim. Ama onu dediğim yerde bir restoranda garsonluk yaparken işte mekan sahibi kalkıp bana Tuba al şu kovayla paspası git tuvaletleri temizle dediğinde o kadar kötü hissettim ki kendime. Ulan ben onca zaman işte üniversite okudum, işte iyi şirketlerde, marketingde, reklamcılıkta bilmem nerede çalıştım. Şu an geldiğim duruma bak, 30 yaşında kadınım, bunları mı yapıyorum dediğim noktada dedim ki dur Tuba, Sen öğren biraz bakalım bunları da yani. Bunlar da hayatın gerçekleri. Sen buraya zaten ne olursa olsun diyerek gelmedin mi? Gerekirse yutacaksın onu da. O belki bir yumru olacak orada. Onu da eritmenin bir yolunu bulacaksın yani. Niye kendini bu kadar aşağılanmış gibi hissediyorsun ki? İşte o da ego.
Hı hı.
O zaman anladım. Ha, egonu da ezip bazen kafanda bir hedef varsa o hedefe ulaşmak için gerekirse onları da yapıyorsun.
Çözebildin mi biraz?
Yapmalısın da. Çözmem bir 3 senemi aldı. 3 sene falan onun çok şeyinde, dengesizliğinde kaldım. Yani mesela İstanbul'a dönüyorum. Arkadaşlarım diyor kızım salak mısın? Burada mis gibi işini bıraktın. Senin kira derdin yoktu, o yoktu, bu yoktu. Bunca şeyi bırakıp nasıl orada bu kadar sürünüyorsun? Ama en çok koyan ne oldu biliyor musun? Bir gün çok hastalandım. Ama bak öyle böyle değil. Boğazlarım şişmiş, ağzımı açamıyorum, ateşler içindeyim. En yakın arkadaşımla aynı evde yaşıyoruz. Başka kimseyi tanımıyorum evde. Gideli daha 3 ay olmuş. Kış, kıyamet dışarıda. Ne ilaç içeceğimi bilmiyorum. Elimde Nurofen'den başka ilacım yok. Hani İstanbul'dan getirdiğim. Dedim ki bir duşa gireyim. Hani soğuk suyun altına ateşimi atmam lazım çünkü. Ondan sonra dedim bir tavuk suyuna çorba falan bir şey yaparım yani. Bir şekilde kurtulurum. O banyoda düştüm, bayıldım ben Büşra.
Kafana mı çarptın?
45 hiçbir şey olmadı. Öyle bir şey değil ama böyle yavaşça düştüm. Yani ay gidiyorum diye.
Yani tansiyonun düştüğü için yoksa ayağın kaydığı için değil.
Aynen. Hiç öyle değil.
Hı hı.
Ay dedim çok kötü oldum falan. Ve beni o 45 dakika boyunca beni oradan kaldıracak kimse yoktu. O zaman da o yalnızlığı işte tek başınalığı tatmış oldum. Dedim ki ha, hayatta yalnız kalmak da var kızım.
Bu ne öğretti sana? Yani o yaşadığın şey ne öğretti sana orada?
Yani ben çok küçük yaşta çalışmaya başladım. Annem organizasyon işleri yapan bir firmada çalışıyordu. Ben de böyle yazları harçlık çıkarmak için onlarla çalışmaya başlamıştım. Hosteslik yapıyordum düğünlerde falan. Kendi başına bir şeyler kazanma, işte onun tadını alma kısmı zaten vardı. Onda sıkıntı yok. Galiba fark etmeden evliydim çünkü ben buraya geldiğimde. 2 yıllık evliydim ve farkına varmadan aslında eski eşime sırtımı çok yaslamışım. Nasıl olsa o yanımda, nasıl olsa o benim başımın çaresine, yani başıma bir şey gelirse, bir şey olursa o benim yanımda olur fikri o kadar oturmuş ki ben de o bir andaki yalnızlık bana şeyi de öğretti yani hiç kimseye güvenemezsin hayatta. Var, yok, niye gelmedi? Bunların hiçbiri şey değil zaten. Hani konu onun gelmemesi, benim gidememem değil ki. O anda yalnızdım ve yalnız başarmam gerekiyordu bir şeyleri. Ona odaklanmayı öğrendim. Yani kendine bir odak noktası bul. Çünkü eğer bunları düşünürsen delireceksin. Ki bir ara da delirdim de yani. Hani gerçekten delirmiş olmak zorunda değilsin ki delirmiş hissetmek için.
Çünkü o kadar sinirliydim ki, o kadar sinirliydim ki Büşra.
Belli.
Allah'ım beni 5 sene önce tanımamış olman çok güzel mesela yani.
Aslında bütün bunlar tam da dönüştüğün seneler.
O kabuğu attım.
Tamamen kabuğunu aynen çıkartıp bambaşka bir kıyafet, bir cilt giyiyorsun.
Aynen.
Ve şu an anladığım kadarıyla bambaşka bir kişisin. İşte egosunu daha aşağı alabilmiş. Tabii ki bu öğrenmek sonsuz, yani uçsuz bir şey.
Tabii.
Hayat biz bitene kadar olacak bir şey. Ama gördüğüm kadarıyla kabuğun genişlemiş, kabuğun sertleşmiş, derin genişlemiş ve kendini nasıl kucaklayabileceğini biraz öğrenmişsin. Ki bence bunun yani hayatını başka bir yerde kurmuş olmanın az önce anlattığın gibi en acı taraflarından belki de ilk 3 önemlisinden bir tanesi yalnız olduğunu bilip buna göre hem daha hızlı karar verebilme kabiliyetini geliştirmek, işte belki daha az güvenmeye çalışmak. Ama orada da şöyle bir ikilem olmuyor mu? Abi insansın, güveniyorsun.
İnsana ihtiyaç duyuyorsun.
Evet.
Ve o güven de, ben de mesela o güven otomatik geliyor. Ben de hiç şöyle şeyler olmuyor mesela. Biriyle tanıştım, aman dikkat edeyim, hiç gelmez aklımın ucuna. İlk düşündüğüm ve herkese de ilk arkadaşlarımın çoğunun benimle ilgili en büyük şikayeti ne biliyor musun? Birinden bahsederim. Mesela seninle tanıştık bugün değil mi? Eve gideceğim ve diyeceğim ki en yakın arkadaşım, Büşra çok tatlı bir kız, bayıldım, şöyle iyi, böyle iyi. İnsanlar bana diyor ki ya sen kimsenin kötü tarafını göremiyorsun ki zaten, yok sende o. Yani benim onu filtreleyip çıkarabilme şansım yok. Ben zaten kimsenin kötü tarafını görmeye çalışmıyorum ki. Ya Pollyanna ise Pollyanna, bence böyle daha mutlu olabiliyorsun zaten. Tamam, kazık mı yedim? Muhakkak yemişimdir. Sen de yemişsindir. Hepimiz yedik. Şu hayatta kazık yemeyen insan var mı? Yok. Ben ondan bir ders alıp devam ederken ona çok benzeyen bir hikaye tekrar karşıma çıktığında o insan belki de çok iyi bir insan. Sırf hikayeler birbirine benziyor diye ben niye o insana o eziyeti çektireyim güvenmeyerek?
İşte
Yapamam ki ben onu.
ne kadar insan varsa o kadar karakter var ve ben bunun günahı ne?
Heh. Ne yaptı yani o insan bana? Daha yapmadı ki bir şey. Ama çok benziyor bak, tanışma şekliniz işte bu işi beraber yapacaksınız falan. Şu anda mesela stand-up komedi.
Ona da geleceğim.
Tamam.
Hatta istersen bir girelim oraya da.
Hı hı.
Şimdi burada stand-up yapıyorsun. İngilizce ve Türkçe. Bir kere nasıl çıktı bu? Yani nereden karar verdin stand-up yapmaya? Hayatında daha önce var mıydı? Ya da düşünüyor muydun? Ya da arkadaşların mı böyle seni sevk ettiler?
Biraz galiba en yakın arkadaşım Didem'in, biraz değil ya. En yakın arkadaşım Didem'in benim hayatımdaki böyle majör olaylarda çok fazla etkisi var. Hep iyi anlamda. Didem beni son 4 senedir buna zorluyor aslında. Çünkü benim bunu yapmak istediğimi biliyor. Deliler gibi stand-up izliyorum. Normalde özellikle kadın, işte Türkiye'de çok bildiğim isim yok ama bu Türkleri izlemediğimden değil, son 8 senedir orada çok olmayışımdan. Bu hep aklımda vardı, evet. Ama ben becerebilir miyim kısmı bende problem zaten. Ben böyle herkese abi yaparsın, edersin, sen şahanesin, öyle yaparsın, böyle yaparsın, senden iyisini mi bulacaklar diyen insanım. Bana gelince iş, ben beceremem ki, kimse beni beğenmez ki. Bence ben yani o kendine güveni en böyle aşağılarda olan insanlardan biriyim büyük ihtimalle. Bu çok acı bir şey gerçi. Ama Didem'in annesi vefat ettiği dönemde, Didem'in annesini kaybettik birkaç yıl önce. Biz böyle buna çok ikimiz de, Didem de ben de odaklıydık böyle. Didem de bakıyor open mic gecelerine, açık mikrofon gecelerine, ben de. Ama Türkçe hiç aklımın ucunda yok yani. İngilizce yapacağım. İngilizce, İngiliz bir ülke, yani İngiltere'de yaşıyoruz. Herkes İngilizce konuşuyor. Hiç aklımın ucunda Türkçe konuşarak yapacağım bir şey yok. Ben bunu böyle deneyeyim diye. O dönemde ben bir geri adım attım. Hani buna hazır değilim şu an, zaten durumda, içinde bulunduğumuz durumda çok yastayız yani.
Psikolojik olarak.
Hiç, hiç orada değilim. Didem hatta benim doğum günümde bana sürpriz yapıp beni bir open mic'a kayıt etmeye falan kalkmış. Sonradan vazgeçmiş. Şükürler olsun vazgeçmiş. Rezil olurdum büyük ihtimalle ama gerçi rezil olmayı da seviyorum. Çok garip gelebilir bu. Bir gün Facebook'ta bir şey pop-up yaptı, böyle bir reklam. Şey yazıyor işte, hem stand-up yapıp arkadaşlarınıza ve ailenize şov yapıp hem de Cancer Research UK için para biriktirmek, para toplamak ister misiniz diye. Onu gördüm. Dedim ki ben buna başvuracağım. Başvurdum ve nasıl sahneye çıkacağıma dair hiçbir fikrim yok. Direkt böyle bodozlama dedim ki Didem'e başvurayım mı? Başvur kız dedi. Başvurdum. 2 hafta sonra falan bana bir mail geldi. O zaman öğrendim 8 hafta kurs veriyorlar bedava. Avustralyalı dünya tatlısı bir komedyenden 8 hafta kurs aldık. Yani ben aslında çok yeniyim bu işte dedim. Bir sene bile olmadı daha başlayalı. Ama çok tutkum var. Yani o kadar çok seviyorum ki sahnede olmayı. Ben 8 senedir buradayım ya. İngilizce konuştuğum, İngilizce yaşadığım bir evdeyim. İş yerinde hiç Türk yok. Herkesle İngilizce konuşuyorum. Türkçesiyle karşılaştırdığımda Türkçeyi çok zorlanıyorum. Daha 2 kere çıktım sahneye Türkçe'de.
Bu aman ne derler şeyi var ya, hani sen öyle, evet sen öyle büyüdün mü bilmiyorum ama benim annem aman işte şuna dikkat et, aman onun yanında bunu deme diyerek büyüttüğü için
Hı hı. Kaygısını yaşıyorsun. Bence Türkiye'deki çoğumuz böyle yetiştik zaten.
o bende şu an Türk seyircinin karşısına çıktığımda böyle beni ele geçiriyor. Yani şöyle çıkacağım varsa sahneye <laughs> merhabalar falan diye çıkıyorum. Aslında heyecandan ziyade kaygı var orada. Ya beni beğenmezlerse, ya kötü bir şey söylerlerse. Çünkü bir İngiliz'in söylediğini o kadar sallamayabilirim ama bir Türk'ün söylediği daha çok böyle dokunabilir yani kalpten.
Bir de ben şunu fark ediyorum burada, bir süredir burada yaşayan biri olarak biraz acımasız oluyor
Biraz mı?
söyledikleri.
Hiç gördün mü benim izlenen bir tane Reels var, Lemonade'in koyduğu. 75 bin küsür izlenme almış.
Hı hı.
Nasıl aldı ben de bilmiyorum. Şans. Belki birileri çok beğendi. Belki hiç beğenmediler. Beğenmediğinde de birileri izleniyor ya. Altındaki yorumların en son baktığımda çoğu kadındı. Ve bu beni çok üzüyor. O kadar kötü yorumlar var ki. Yani işte bu işi beceremiyorsundan tutun da mimik oynamadı, bu kız ne anlattığını zannediyor. İşte bu işler tipli olmuyor. Ben tipimin olduğunu bile bilmiyordum. Teşekkür ederim. Yani neden?
Peki senin arkadaşların nasıl destek verdiler? Ya da o desteği gördün mü onlardan?
<clears throat> Kendi yani kendi core dediğimiz o çekirdek aile gibi gördüğüm Türk arkadaşlarımın hepsi %100 destek oldular. Ama bazı arkadaşlarım, hatta hiç ummadığım insanlar, yani bu konuda bana daha çok sırtımı sıvazlar, bu sektörden oldukları için daha çok destek olurlar dediğim insanlar daha ikinci sahnemden indiğimde bana çok kötü yorumlar yaptılar yani yüzüme karşı. Sen daha olmamışsın, İngilizceyi daha iyi beceriyorsun da bunda çok tutuksun falan dedi mesela biri. Daha iyi olabilirsin de diyebilirdi.
Tamam, yine seni avutmasın tabii ama daha yapıcı bir şekilde sana yaklaşıp seni iyileştirebilecek izleyici gözünden belki bir işte tüyo ya da aynen
Tabii ki canım. Bir de bana done verebilecek biri bu insan. Hani bana bir done ver, bak şunu şöyle yapsan daha güzel olur. Bence sahnedeki duruşun iyiydi ama hani yapıcı,
yıkıyor, seviyor mu dövüyor mu anlamıyorum bazen.
aynen yapıcı eleştiriler ilk önce hep şeyle başlar ya. Hani iyi olduğun bir şeyi söylersin, beni bir rahatlatırsın.
Ama
Sonra üzerine amayla,
yine bir laf vardır, amadan öncekileri at bir kenara diye.
o da var, evet. O da var, doğru. Bir medya şirketinde çalışıyorum. Yeni başlamışım. Bak bu sahnede anlattığım şeylerden biri. Ve başıma gelen, bence buraya geldiğimden beri başıma gelen en boktan şey kültür farklılığıyla alakalı.
Adam benden makas istedi ve daha korona var. Ben böyle makasın ucunu tuttum, sapına tükürüp öyle uzattım adama.
Adam gördü bunu. Tabii.
Tabii canım, yani aramızda bir tane masa var böyle. Makası istedi. Ben masanın altında makas. Adama baktım, makasa baktım, yaptım, verdim adama. Gayri ihtiyari.
Adam ne yaptı?
Çünkü evde her zaman adam İngiliz, hiç alakası yok.
Adam İngiliz.
Direkt bağırdı çağırdı bana. Ne yapacak? Ne yapıyorsun sen? Korona var. Adamda maske var. Yani benim ofisim, ben yalnız olduğum için.
Sen maskeyi indirip mi tükürdün bir de?
Hayır, hayır, ben yalnız olduğum için maske takmıyorum.
Hayır, takmıyorsun.
Onlar prodüksiyonda olduğu için herkes maskeli, kalabalık ekip çalıştıkları için. Dedi ki korona var, niye böyle bir şey yaptın, ben anlamıyorum. Ben sana dedim ki dur, ben anlatacağım sana. Bu arada dezenfektan mendili aldım. Adama makası silerken anlatıyorum. İşte benim batıl inançlarım var. Bizim evde hiç kimse birbirine makas vermez falan diye böyle şeyi parlatıyorum artık.
<laughs> Adam bu nereden geldi demişti.
Ondan sonra böyle dedim ki elini uzatma dedim. Tamam dedi böyle o da. Ellerini aşağı indirdi. Ben makası masaya bıraktım. Şimdi alabilirsin dedim. Şimdi şirketteki herkes bunu biliyor. Hani buraya bırak alacağım ben diye. Yani benim sayemde <laughs> bunu öğrendi elin İngiliz'i.
Seninle sohbet çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten. İsterim ki çok daha uzun konuşalım ama yine hayatını değiştirdin, bir yola girdin, bambaşka şeyler yaptın, düştün, kalktın, yaralandın falan. Bu zor zamanlarda kendini güçlü hissetmek için sırtını sıvazladığı cümlen var mı?
Özellikle söylediğim bir şey yok da omzumdan öperim ben kendimi çok güçsüz hissettiğim zaman. Sabah uyandım, çok kötüyüm değil mi? Yani o günü geçiremeyeceğim bir türlü. Şöyle döner bir tane öperim omzumdan. O bir şekilde beni güçlendirir.
Peki neyi getirmek istedin de getiremedin buraya?
Çocukluk albümlerimin hepsini getirmek isterdim.
Bir kısmını getirdin herhalde ama.
Hiçbirini getiremedim.
Bilerek getiremedin mi, getirmedin mi?
Getiremedim. Annem izin vermedi. Yani izin vermedi derken annem onlardan kopamadı.
Normal.
Ben sana veririm, sen onları orada kaybedersin.
Doğrudur.
Ben evin en güvenilmeziyim. Çünkü ben evin küçük kızıyım. Sakar da benim. İşte montunu alır, yeni mont alır, okula gider, o montu okulda unutur. Sonra o mont bir daha bulunamaz falan. Öyle, öyle o kadar çok hikayem var ki annem o konuda bana pek güvenmez yani. Sen kaybedersin, bilmem ne yaparsın falan. Her gittiğimde açar bakarım. Çünkü ben galiba o bağlantıyı bir ara kaybettim buraya ilk geldiğimde o çocuk Tuğba'yla. O bağlantıyı kuvvetli tutabilmek için somut bir şeye ihtiyacım olduğunu düşündüm.
Gördüğüm kadarıyla şu an ilk başlarken yaşadıkların ve şu anda dönüştüğün halin acayip pırıl pırıl görünüyorsun şu anda.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki biliyorum bu hiç kolay olmadı. Hatta muhtemelen hala, çünkü hayat devam ediyor ve Yine böyle düşmeler, kalkmalar olabilir. Ama en azından biliyorum ki bu yolda nasıl yürüneceğini artık biliyorsun. Ve kendi taktiklerin var, kendine ait insanların var. Bu circle'a nasıl girilir, nasıl çıkılır, İstersen bir daha nasıl girersin? Bütün bunları yol etmişsin, ezber etmişsin artık. Kendiliğin, motor öğrenme bir taraftan kendiliğinden gidiyor.
Tam o. Tam motor öğrenme.
Bunu görebiliyorum ve gerçekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Yeni bir yol çizmek sana ne hissettirdi? Geç kalmışlık hissettirdi mi yoksa yeni yol, yeni heyecan mı hissettirdi? Gözün korktu mu? Ne oldu yani? Birkaç kelimeyle böyle özetleyebilir misin?
Geç kalmışlık hissinin ne kadar yanlış olduğunu öğretti.
Hı hı.
Yani bu yaşıma geldim, bunu da yapamam diye bir şey yok bence. Her insan, her yaşta, her istediğini yapabilir. Gerçekten yapabilir. Yeter ki çok istesin. Yeter ki ona uygun şeyleri, kendine iyi gelecek şeyleri toplamayı başarsın doğru yerlerden. Yapamayacağım diyebileceğin çok az şey var bence bu şeyde, bu hayatta.
Buradaki düzenini bırakıp gitmeyi düşündün mü ilk zamanlarda?
Burada mı?
Aynen.
İlk 2 sene her gün.
Zorlandığında. İlk 2 sene her gün.
Her gün.
Peki bırakmamaktaki motivasyonun neydi?
Büyük ihtimalle en yakın arkadaşım Didem'di. Biraz daha dayan, daha iyi olacak. Bak göreceksin. Ben bunların hepsini yaşadım. Birazcık bana güveniyorsan, bana inanıyorsan birazcık daha dayan. Daha kötüsü de var. Sen daha iyisin, emin ol. Yani onun benim yanımda olmaması... Ya eğer Didem olmasaydı, ben buraya tek başıma gelmiş olsaydım ben çoktan dönmüştüm. Böyle bir hayatım yoktu. O kadar eminim buna. O kadar eminim.
Arkadaşlar seçilmiş kardeşlerdir diye bir laf var ya, yine ne kadar önemli değil mi?
Çok doğru.
Ve son sorum, kaç kere baştan başlanır? Bir daha baştan başlayabilir misin?
Bence sen tamam diyene kadar istediğin kadar baştan başlanır. Bir daha da baştan başlarım. Hatta şimdiden böyle lokasyon düşünmeye başladım. Bir sene sonra falan başka bir yere gitsem mi diye.
Başka bir ülke mi?
Türkiye'de olabilir bu. Sonuçta orası benim doğduğum topraklar. Evet. İnsanlar biz bırakıp gidince sanki Türkiye'yi sevmediğimiz için gitmişiz zannediyorlar ya, o da böyle çok bir dokunuyor bana mesela. Yani ülkemi niye sevmeyeyim ben? Cennet gibi yer. Ben başka yerde yaşamanın heyecanını tattım ya bir kere. O da çok güzel. O yüzden tekrar yaparım ben bunu.
Yaparsın.
Yaparım.
Ben gözlerinden onu okuyorum biraz.
Keyifle yaparım hatta.
Ve söylemek istediğin son bir şey var mıdır? Çünkü artık bitireceğiz.
Yok, bu benim ilk YouTube röportajım mesela.
Mesela hayatını değiştirmek isteyenlere ya da ben de yeni yeni alışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayatını değiştirmek isteyenlere söyleyeceğim bir şey var ya. Çok cesur olsunlar. Cesaret korkmamak değil. İnsanlar cesur olunca korkmadığını zannediyorlar ya. Ben çok korkuyorum. Hala çok korkuyorum. Ama korkuyu bile bile üzerine gidiyorsun ya. İşte o cesaret bence.
Yani korkmayın bilmem ne falan değil. Cesur olun. Tek söyleyebileceğim o. Cesur olunca her şey oluyor çünkü.
Aslında korku da biraz insanı itiyor zaten.
Hı hı.
Çünkü bir tarafta merak, bir tarafta korku.
Cesur olmaya itiyor.
Yapmazsan içinde bir acaba keşke kalacak. Neden onu bozdurup iyikiye çevirmeyeyim diyorsun bir taraftan.
Bak burada olmamın tek bir tane şeyi de meraklı olmayı kendime tekrar öğretmeye başlamam. Çok güzel bir şey değil mi meraklı olmak, yeni bir şeyler öğrenmek?
Ama biliyorsun adamın başına ne gelirse meraktan gelir.
Meraktan. <laughs> Doğru.
Tuba çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok mutlu oldum.
Ağzına sağlık. Hikayeni sevdim. Yolun açık. Tekrar görüşürüz. Bir 5 sene sonra tekrar konuşalım burada.
Tabii ki. Tamam, konuşalım, söz.
Neymişiz, şimdi neyiz diye.
Ne olduk diye. Tamam, olur.
Çok sağ ol.
Çok teşekkürler.